Cümleten selamünaleyküm. Biliyorum. Uzun zamandır artık video atmıyorum. Hiç video atmadım. Abonelikler düşer diye korktum. Ve geri dönüş yaptım. Geri döndüm. Aradan bir yıl geçti, geri dönerdim. Neyse. Tekrardan ES oynayacağız. Bu arada kablosuz kulaklık takıyorum. AirPods takıyorum. Oyundan ses gelmiyor olabilir, bilmiyorum. O kablolu kulaklıklarda mı oluyor? Neyse, abone olup like atmayı unutmayın, tamam mı beyler? Oyunu daha yeni yükledim. Tüm bölümler gene kapandı ya. Hadi girelim. Uygulamada da nasıl yüz kamerası yapacağım bilmiyorum ama neyse. Haydi gidelim. Uzun zamandır ES oynamıyorum. Oynamakta biraz zorlanıyorum artık. İlk oynadığımda bana oyunu öğretiyordu bak. Kur'an-ı Kerim gibi he. Öyle değil mi? Burada bir şey yok. Mutfak niye bu kadar dağınık lan? Aynı bizim mutfak gibi. Bizim mutfak da dağınık. Bu sesler evet lazım olur bana. Ha göz. Bulduk abi. En az 5 tane bulduk. Bir dakika bakalım. Ne bu? Tam bu gereksiz. Geldi. Geldi vallahi bu katta. Aa, aşağı indi, aşağı indi. Yürü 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 yürü. Aşağı indi. Keşke silmeseydim oyunu, ben mal mıyım neyim? Bak oyun az önce kasmıyordu, yine kafayı yedi, kasıyor. Bir şeyler buldum. Fare zehri. Evet şimdi. Her yere bakacağız abi, her yere. Bizim işimiz bu. Şuradan yeni bir göz çıkaralım. Nerede? Ha. 6 tane daha yaptık. Etti 6. Burası zaten küçücük alan. Olması da imkansız. Bir de burası var. Burada bir şey yok ki zaten. Kapan lan.
Anahtar lan. Anahtarı buldum, bakacağım nereye açacak. Az az bir şey kaldı zaten, 5 tane. Kaç tane kaldı lan? 15, 16, 17, 18, 19. 6 tane pardon, son 6 tane. Göz. Abi en az 8 tane yaptık, bayağı seriyiz. Bizim kutsal oyunumuz Slenderman'dir. ES. Neyse tamam ya. Başkasından çalmayalım. Bu kutsal oyun başkasının. Bizim kutsal oyunumuz Slenderman. The Devil of Slenderman. Garip bir şeyler buldum yine. Kitaptan bakıyorum. Az kaldı. Çok az kaldı hem de. Ayım yapıyorsunuz ya. Tövbe tövbe. Kontrollerde evet biraz zorlanıyor ya. Canavar da hiç gelmemiş. Nerede ki? Büyük ihtimal olduğum kata doğru geliyor. <gasps> Geldi geldi, vallahi geldi. Babili olduğum yere bakay. Gitti mi lan? Gitti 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 gitti. Gözden bakınca da çıkıyor he. İki tane daha bulalım, bitirelim şu anı. Bıktım çünkü. Sesim geliyor mu bilmiyorum çünkü bir kulağımda kulaklık var. Kablosuz. Al al ha. Bu ne? He. Hadi gidelim. İnşallah canavar aşağı gerizekalı salak. Koş, Allah kahretme. Ya sürekli benim olduğum bir yerlere geliyor ya. Kendimizi görelim mi? Biraz gitsin. Gitti ki. Çıkışı bulup kaçacağım zaten. Gerizekalı yaratık.
Nerede abi bak. Allah'ın belası mal. Bir git ya. Aa. Ben ne yapacağım abi ya? Umarım üst kata çıkar inşallah. Üst kata çıkmazsa da vallahi seni döveceğim. O soluk burnu alıp sağdan sola vuracağım seni. Dur. Allah'ım yarabbim. Geri geri çekil. Heh. Asla. 40 tane ne Allah'ını seviyorsan ya. Ben bunu saymıyorum. Ben saymıyorum. 41. Bu video kısa sürdü abi, ben bir tane daha oynayacağım. Şuraya gidelim de öyle yapalım bari. Normal, zor. Zor da mı oynasak ya? Aman başka yok ki, standart. Piksel oynasak mı lan? Bir dahaki sefere piksel oynarız. Geçen sefer oynamıştım ama onu sildiğim için hepsi sıfırlandı. Hadi bir ekran gelsin. Abi Kur'an-ı Kerim durmuyor mu ya şu? Kalın ya bir de. İlk gördüğümde ince zannettim ben onu. Bir de ben diğerleri gibi öyle mal mal oynamıyorum. Her yere bakıyorum. Ne varsa her yere. Bütün her yere bakıyorum. Ve olabildiğince seriyim. Speedrun yapacağım şimdi bak. Gene bizim olduğumuz kata geldi gerizekalı. Oyun kasmasa speedrun yapacağım zaten. Speedrun yapmıyorum ki ben. Gitti galiba. Göz de alıyorum ama göz çok önemli değil. Canavarın nerede olduğunu tespit ediyorsunuz. Bir yandan da lazım. Evet bakıyorum. Bu kulaklık bu arada eskiden babamındı. Kablosuz kulaklık. Sonra bana hediye etmek istedi. Bir tane var, diğerini yolda düşürmüş. Bir de bazı şeylerin içine geldi geldi. Daha 4 tane göz anca bulduk ya. Gitti mi lan? Aha üst kata çıktı. Biz aşağıya inelim. Gözüm. Ah. Hapşıracağım, hapşıramıyorum.
Yok. Al şunu. Her seferinde bu bölümlerden hep 40 tane kazanıyorum. Zor bölümden fazla mı kazanıyorum acaba? Kolay olduğu için herhalde 40 tane kazanıyorum. Zor modu alacağım. Zorda oynayacağım. Bir de. Yani bir dahaki sefer yapacağım. Ben zorda beceriksizim. Ayrıca zor mod da çok hızlı abi. Niye bu kadar hızlı yapmışlarsa artık biraz hızlı yapsaydınız bari. Kaçamıyoruz ki. Zor modda kaçmayı denedim. O kadar hızlıydı ki kaçamadım zaten. Abi nerede varsa her yerden alıyorum. Geldi geldi. Vallahi geldi. Yemin ederim geldi. Buraya gelemez. Bura bayağı güvenli bir alan. Kapı açık kalmış. İçeri girebilirdi. Nerede o? Hiç çıkmak istemiyorum abi. Hiç. Ölürsem de umurumda değil. Bekleyin. Herif yukarı çıkacak. İnşallah öyledir. Aha. Lan ön üstte de çıkmazsın yani. Ne zaman bir ses yapsam geliyoruz zaten. Her baldi gibi kapı sesini duyuyor. Çabuk çabuk çabuk. Manyak bu kata çıktı ya. Aşağıya in aşağıya. Şu ana kadar şuralara bakayım. Çıkıyor mu? Aha. Bak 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 bak, benim olduğum yerden geçiyor. Burası otel falan değil. Darmadağın eski bir yer. Bildiğim malikane bura abi. Güzel de değil. Tuvalet. Harbi lan. Bu ev de aynı darmadağın bizim ev gibi. Ama bizim ev çok da dağınık değil. Yani bir şey diyemezsiniz diyene de döverim. Çıkışı bul ve kaç. Bak benim ineceğim yerden çıkarsan seni nasıl yerden yere vururum ha. İnşallah yoktur. Allah bin belanı. Benim olduğum kattan gelme. Benim olduğum kattan gelme. Bu kadar basit. Aa, gerizekalı ya.
Ah. Abi son bir gözüm kaldı. Boş harcayamam. Tamam, umurumda değil, kazandım. Lan ne 20'si ya? Aa, azar azar veriyor ya. Tamam yeter. Tamam, videomuzun sonuna geldik. Böyle videolarımızın gelmesini istiyorsanız kanalımıza ya da şöyle mi deseydim? Arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup takip etmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Çünkü ben burada para kazanmaya çalışıyorum. Hadi hepinizi seviyorum. Bay bay.